Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle el açması harika bir baklava yapacağız. Bunun için malzemelerim 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı sirke, elma veya üzüm fark etmez, ben elma kullandım. Yarım çay kaşığı kadar da tuz, 80 gram da margarinim var. Ben şu anda koymayı unuttum. Birazdan ekleyeceğim arkadaşlar. Onu da göreceksiniz. İlk olarak bütün malzemeleri yoğurma kabına alıyorum. Kabartma tozu kullanmıyoruz arkadaşlar. Dikkatinizi çekmiştir belki. Bu baklavada kabartma tozu yok. Ve gerçekten çok daha lezzetli oluyor. Kabartma tozunun o verdiği tat yok. Ve daha güzel oluyor yani. Evet, önce şöyle güzel bir karıştıralım. Evet, margarini de getirdim. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi ununu ilave ediyoruz. Evet, önce 4 bardak un koydum ve karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi elimi hemen daldırmadım. Kaşıkla ilk olarak karıştırıyorum. Daha sonra elimi kullanacağım. Böyle yaparsanız çok daha iyi olur arkadaşlar. Hem eliniz hemen kirlenmiş olmaz. Hem de unu daha iyi ayarlayabilirsiniz. 5. bardağı da koydum. Evet, şimdi artık kaşık dönmüyor ve elimi sokuyorum. Yarım su bardağı daha un ilave ettim. Ben toplam 5,5 su bardağı un kullandım ama lütfen dikkatli kullanın. Herkes de aynı gitmez. 6 su bardağı da olabilir, 5 su bardağı da olabilir. Yumurtanın boyuna göre, yoğurdun sululuk oranına göre değişebilir. Her zaman söylüyorum bunu arkadaşlar. Dikkatli olun. Kıvamını da birazdan göstereceğim. Biraz kabın içinde yoğurdum. Daha sonra tezgahın üzerine aldım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yoğuruyorum. İyice yoğurmak önemli. Mayasız hamurlar yoğrulmayı severler. Evet, hızlandırılmış çekimde gösteriyorum. <laughs> Anladığınız gibi evet arkadaşlar. Sizi sıkmamak adına detayları da kaçırmak istemiyorum. Evet, epey yoğurdum yani. Yaklaşık 5 dakikadan fazla yoğurdum.
Hala da yoğuruyorum, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, kıvamı da bu şekilde. Burada hızlandırmadım. Normal süresi. Evet. Biraz daha böyle yoğuruyorum. Şimdi tekrardan hızlandırdım arkadaşlar. Ben tezgahta açacağım için 60 gramlık bezelere ayırdım. Siz de zemininizin, yani nerede açacağınız yere göre ya da oklavanızın uzunluğuna göre 100 gramlık bezeler de yapabilirsiniz. Daha küçük bezeler de yapabilirsiniz. Ben tezgahta 60 gramlık anca açarım dedim ki öyle de oldu. Dediğim gibi 100 gramlık, 150 gramlık da açabilirsiniz. Büyük bir tahtanız varsa, oklavanız bir metre falan uzunsa. Ben hepsini 60 grama ayarladım, pay ettim güzelce. Bir saklama kabı da olur, bir tepsi de olur. Bunları o şekilde koyup üzerinde kapatırsınız bir poşetle. Ben saklama kabına koyduğum için normal kapağını kapattım. Daha sonradan da çay tabağı büyüklüğünde açıp tepsiye koydum. Aralarına buzdolabı poşeti yerleştirerek kat kat üst üste hepsini yerleştirdim. En az 1 saat olmak üzere arkadaşlar 2 günde dolapta bekletebilirsiniz. Ben bu şekilde ayarladım. Dizdim hepsini güzelce. Buzdolabına kaldırdım ve 2 saat sonra yapmaya başladım tepsinin birine. Geri kalanını da ertesi gün yaptım arkadaşlar. Evet, bu şekilde poşetledim, streçledim. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında 2 saat dinlendirdiğim hamurdan bir tanesini alıyorum. Nişasta serpmiş olduğum tezgaha koyuyorum ve güzelce açıyorum. Bol nişastayla. Buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası da olur. Evet, güzelce açıyorum. Kenara alıyorum ve bir tane daha hamur açıyorum. Ay baklava yapıyorum çünkü. Ay baklava yapmam için 2 tane hamura ihtiyacım var. Evet, hamurumuz da çok güzel açılıyor. Tabi dinlendiği zaman çok daha güzel açılıyor. Evet, üst üste koyuyorum hamurları. Güzelce cevizini serpiyorum. Ve bir kenarından katlıyorum. Evet, 2 ya da 3 santim genişliğinde katlayabilirsiniz. Bir bardak veya böyle kesici yardımıyla ay şeklinde ay şeklinde keserek evet baklavamızı bu şekilde bitiriyoruz.
Evet, hepsini de düzgünce tepsiye yerleştiriyoruz sıralı bir şekilde. Parçalarını da kullandım ben. Onları da kenara koydum. Arkadaşlar ben bir tepsi ay baklavayı arife günü yaptım. Kalan hamurları da buzdolabında sakladım ve 2 gün sonra yapıyorum. Ve 2 gün sonra yapılan hamurlar çok güzel, çok rahat açılıyor. Evet, vaktiniz varsa bir gün iki gün önceden yapıp buzdolabına atabilirsiniz. Çok daha güzel hamurlar açmanızı sağlar. Bol nişasta dökerek açıyorum. Nişastaya un katmadım. Buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası da olur ama buğday nişastası biraz daha iyi açmasını sağlıyor. Ve baklava yaparken lütfen baklava oklavası kullanın. Bu baklava oklavası düz bir oklava oluyor. Diğer oklavalar gibi ortası bombeli olmuyor. Ortası bombeli olup kenarları ince olanlardan değil. Onlarla güzel bir baklava yufkası açamazsınız ama dediğim gibi zemin düzgün olur, oklava da düzgün olursa çok güzel baklava yufkaları açarsınız. Ben 60 gramlık bezeleri ayırdım ve benim tezgahıma çok iyi geldi. Gördüğünüz gibi. Çok güzel yufkalar açtım. İncecik. Evet, şimdi bununla burgu baklava yapıyorum. Kenarlarını kesip ortasına yerleştiriyorum. Ve tam ortadan kesiyorum. 2 adet burgu yapacağım çünkü bununla. İnce bir oklavam var. Onu da hamurun kenarına aldım ve üzerine bir kat hamur attım. Cevizi yaydım güzelce. Şimdi rulo yapıp büzüştürüyorum. Burgu baklava oluyor. Evet, gördüğünüz gibi diğer parçaya da aynı işlemi uyguluyorum. Evet, bu şekilde. Tekrar hamur açmadan önce zemini mutlaka temizleyin arkadaşlar. Dökülen ceviz parçaları yufkalarınızı yırtar. İyi bir yufka açamaz.
Evet arkadaşlar, baklavam hazır. Hatta bir tepside şöyle yaptım. Bu biraz ufak tepsi, 250 gramlık tepsi. Bu 500 gramlık tepsi. Bunu bu şekilde yaptım arkadaşlar. 250 gram tereyağı erittim. İçine de bir çay bardağı kadar da sıvı yağ kattım. Güzelce karıştırdım. Şimdi bunları baklavaların üzerinden yavaş yavaş gezdireceğim. Birden aktarmayacağım. Şöyle kaşıkla her tarafının bulanmasını istiyorum. Burmaları da henüz kesmedim. Onları da keseceğim. İstediğiniz genişlikte kesebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya da şöyle dökelim. Biraz da yağını çeksin diye bekleteceğim ben arkadaşlar. Öyle daha güzel oluyor, daha iyi oluyor. Yağını içine çeker de pişerse daha böyle kıtır kıtır, kıyır kıyır çok lezzetli oluyor yani. Zaten bu hamur çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Püf noktalarına uyduktan sonra çok rahat, çok da güzel baklavalar yaparsınız arkadaşlar. Bir yarım saat dinlendirdikten sonra 170 derece ısılı fırında pişireceğim. Bir saati geçer muhtemelen çünkü ağır ağır pişmesini istiyorum. 170 derece benim fırınımda ağır bir ayar. Siz de kendi fırınınızı gözetleyerek, yani böyle düşük ısı olsun birazcık. Düşük ısıda uzun süreli pişirin arkadaşlar. Arkadaşlar bir de gerçek tereyağı kullanacaksanız eğer onu mutlaka süzdürerek kullanın. Yoksa baklavanızın üzerinde böyle kömürcükler gibi, minik minik kömürcükler gibi görüntü olur. Tereyağının altındaki ayran, süt yanar. Hiç hoş olmaz. Tereyağının köpüğünü alın, dibinde süzdürün, dibinde kullanmayın. Ona bir yumurta kırar yersiniz. Ama margarinde öyle bir sıkıntı yok. Ben tereyağı kullandım. Üzerine de sıvı yağ kattım. O şekilde erittim güzelce. Sıvı yağı da daha sonradan kattım tabii ki de. Bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Evet, biraz da keselim şöyle. Ufaltacağım baklavaları. Bu işlemi fırına vermeden önce yaparsam çok daha iyi olur. İstediğiniz boylarda, ebatlarda güzel güzel kesebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, kesip hemen fırına vereceğim. Evet, bunu evet şöyle yapayım. Evet, şimdi şerbetimizin ilk sıcağı çıktığına göre tatlımıza dökebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şerbetini çektikten sonra tatlımız yemeğe hazır. Evet arkadaşlar, tatlıyı ıslatalı çok olmadı ama <laughs> dayanamayacağım. O yüzden hemen tadına bakmak istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle bir parça alıyorum. Evet, çok güzel kızardı. İnanın rengi şahane. Yani çok fazla nar gibi değil. Çok da beyaz değil. Çok güzel bir rengi var şu anda. Ne görüyorsanız o yani. Şöyle çıtırlığını da göstermek istiyorum. Çıtırlıktan kırılmıyor. Evet. <laughs> Evet, bir lokma hemen alıyorum ağzıma. Efsane. Gerçekten de harika. <clears throat> Bir ev baklavası ne kadar harika olursa, ne kadar lezzetli olursa o kadar lezzetli olmuş. Ki gerçekten bu tarif çok lezzetli oluyor. Her şekil baklavaya da çok gidiyor. Ay baklava da aynen o şekilde çok lezzetliydi. Şerbetini kaynar dökmemize rağmen yumuşama yok. Çıtırlığını ve kıtırlığını koruyor. Ama lezzet şahane.
Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ama bu baklavayı mutlaka deneyin, mutlaka yapın. Bu bayram geçse de önümüzde Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı da yapın. Bayramları da beklemeyin. Yapın yapın yiyin. Gerçekten hem kolay hem lezzetli. Tekrardan hoşça kalın. Allah'a emanet olun.